Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte avatar videosu çekeceğiz ama bu sefer farklı bir hesaptan çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi kafa vücuta geliyoruz. Bu arada bedenimiz böyle olacak arkadaşlar. Bakayım şuna şöyle. Saçımız böyle olacak arkadaşlar. Şimdi kıyafet seçiyorum arkadaşlar. Kıyafet şöyle biraz sesi arttırayım. Kıyafet olarak da şey seçelim. Bunu seçiyoruz arkadaşlar kıyafet olarak. Üst olarak da bunu seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi aksesuarlara geliyoruz. Yüzden şu gözlüğü seçiyoruz arkadaşlar. Boyuna bu kulaklığı seçiyoruz. Ve karakterimiz tamamdır. Şimdi test etmeye gidiyoruz. Buradan Amazing City oyunuma giriyorum. Tamam. Bakalım şöyle bir karakterimize. Ha, bu arada duruşumuz böyle olacak arkadaşlar. O kadar Robux'unuz var mıdır bilmiyorum ama yaparsınız işte. Belki sizin vardır bu duruştan arkadaşlar. Burada Burger King var. Birazcık yemek yiyeyim burada. Ya da videoyu burada bitireyim direkt. Ne yapıyor bu ya? Kapı tam dibine. O yemek. O zaman hadi videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bir dakika.